Ederiz. E, oturumumuzun ikinci sunumu için e, İlker Çelikcan Fizik Tedavi Hastanesi'nden Doktor Taner Dandinoğlu'nu buraya bekliyoruz.
Kadrosu orada ama görevlendirmeyle sanıyorum geçmişti o yüzden.
Yok hocam, kadromda e, tamamıyla aidiyet şehir hastanesi.
Demek ki sekreteryamız, kusura bakmayın, küçük bir hata.
Estağfurullah. Önceden oradaydım.
<laughs> Evet.
Ondan kaynaklı. Ortamda misafirlerin huzurunda bir sunum yapmaktan dolayı çok heyecanlıyım. Kendimi şanslı hissediyorum. E, bu heyecanımdan dolayı eğer e, sürçülisan edersem e, maruz görün lütfen. Bugün sizlere hemofilik artropatide değerlendirme konusunu elimden geldiğince kısa bir sürede sizleri sıkmadan yirmi dakika içerisinde arz etmeye çalışacağım. E, konu her ne kadar değerlendirilmesi, e, anlatılması uzun süre alabilecekse de ben e, bu konuyu kısa sürede daha e, çok fonksiyonel yönden hemofilik artropatiyi değerlendirerek e, kısa sürede bitirmeye çalışacağım sunumumu. Aslında her şey eklem içine e, ekstravazasyonla başlıyor. Eklem içindeki demir ve hemosiderin birikimi sonuçta bir inflamatuar reaksiyona neden oluyor ve bu inflamatuar reaksiyon neticesinde eklemde sinovyal hiperplazi, inflamasyon, anjiyogenezis ve osteokondral hasar meydana geliyor. Eğer bu e, hasarın önüne geçemezsek zamanla sinovyal hipertrofi, eklem içinde tekrarlayan kanamalar ve kaçınılmaz olarak da eklem hasarı oluşuyor. Eklem hasarının oluşmasındaki ana mekanizmada sorumlu fizyopatolojik sorumlu etken sinovit. Sinovit sağlıklı bir kişide eklemden bir iki hafta içerisinde çözülmesi beklenen bir tablo ve buna akut sinovit adını veriyoruz. Eğer tablo ve tekrarlayan kanamalar neticesinde devam edece-, ederse ve üç aydan uzun süre de karşılaşırsak kanamalar ve sinovitle buna da kronik sinovit adını veriyoruz. Peki bu kronik sinovit tablosu bizim için neden önemli? Hemofilik artropatide kronik sinovit tablosu bizim adımıza hemofilik artropatideki morbiditenin ve günlük yaşam aktivitelerindeki kısıtlılığın en önemli sebebi olan, e, morbiditenin en önemli sebebi olan hedef eklem oluşumunda e, ana fizyopatolojik etken çünkü kronik sinovit. Peki bizim hedefimiz nedir kronik sinovit tablosunda hemofilik artropatide? Eklemin hedefe ulaşmasını engellemek diyerek özetleyebiliriz bunu. Bunun için e, Hemofili Derneğimizin e, önerdiği takip aralıkları üç aylık aralıklarla en az olmak üzere hastaların klinik olarak değerlendirmesi şeklinde.
Peki klinik olarak değerlendirirken bu hastalarda nelerle karşılaşıyoruz? Özellikle akut dönemde hastada inflamatuar reaksiyon bulgularını, şişlik, ağrı, hareket kısıtlılığı ve renk değişikliği gözlüyoruz. Hastalarda ayrıca hastaların da tam olarak tarif edemediği ancak eklemde karıncalanma, sertlik ve huzursuzluk olarak adlandırabildikleri aura adını verdiğimiz bir semptom da gözlüyoruz. Zamanla bu akut dönem e, geçtikten ve olay kronikleşmeye, müzminleşmeye başladıktan sonra haliyle hareket kısıtlılığı, immobilite ve bunlara sekonder olarak atrofi, krepitasyon ve eklemde instabilite de gelişiyor. Bu gibi bulguların dokümente edilebilmesi ve klinisyenler arasında ortak bir dil e, oluşturabilmek için Dünya Hemofili Federasyonu hemofilik eklem, eklem sağlığı skorunun kullanılmasını önermekte. Hemofilik eklem sağlığı skoru hem erişkinlerde hem de pediatrik grupta geçerliliği, güvenilirliği çalışılmış, valide, validasyonu mevcut olan bir skala. Yalnız sizler de kabul edersiniz ki bu skorlamanın özellikle erken hemofilik artropati bulgularını yakalamadaki e, başarısı kısıtlı. Peki e, hemofilinin erken bulgularını yakalamak bizler için neden önemli? Tabii ki en önemli ekstravazasyon gelişmeden önce riski görebilmek ve yakalayabilmek. Peki biz eğer riski görürsek, ekstravazasyon riskini yakalayabilirsek eklemde ne yapabiliriz? Buna uygun hastalarda tedavi planlayabiliriz. Peki bu tedaviyi planlayıp başarılı şekilde yaparsak hastada neyle karşılaşırız? Tabii ki morbiditeyi azaltırız. Peki burada biyokimyasal belirteçlerin yeri var mı? Biyokimyasal belirteçleri acaba erken hemofilik artropati bulgularını yakalamada kullanabilir miyiz? Hem ciddi olmayan hem de ciddi hemofili hastalarında erken dönemde biyokimyasal belirteçler hem idrarda hem de kanda çalışılmışlar. Ancak subklinik e, sinovit bulgularını yakalamada e, etkenlerin, belki biyokimyasal belirteçlerin başarılı olarak tespiti ve şeyi bulunamamış. Etkin bir e, sonuç elde edilememiş. Tabii ki konvansiyonel radyografiden de bahsetmek gerekiyor hemofilik artropatide. Konvansiyonel radyografik bulgular özellikle e, günümüzde ultrason ve M R gibi e, artropatiyi çok başarılı şekilde bulgularını tespit eden tetkiklere ulaşılamadığı yerlerde halen kullanılıyor. Orta ve ağır hemofilik artropatinin görüntülenmesinde ve bunun dokümente edilip e, skalalarla puanlanmasında hala e, grafi, direkt grafilerin yeri var. Ancak e, aynen hemofilik eklem sağlığı skoru gibi erken subklinik artropati bulgularının tespit edilmesinde direkt grafi yeterli değil.
Biz e, yine burada ortak bir dil kullanabilmek adına hemofilik artropatide Dünya Hemofili Federasyonu'nun önerdiği skalaları kullanıyoruz. Bunlardan bir tanesi aditif olan, yani osteoporoz, epifizde genişleme, subkondral yüzey, yüzey düzensizliği gibi bulguları her birini ayrı ayrı puanlayarak toplamında aditif olarak bir skora eriştiğimiz Petersen skalası veya progresif, yani eklemdeki en şiddetli bulguyu alıp buna göre derecelendirdiğimiz stage'leme dediğimiz Hilgartner skalasını kullanabiliyoruz. Bu her iki skalanın da geçerliliği ve güvenilirliği Hemofili Federasyonu'na göre ortak düzeyde. Ses, sesim geliyor, bir sıkıntı oluyor mu? Şeyde. Mikrofon da kullanabilirim. Peki artropatiyi değerlendirmede tomografinin yeri var mı? Evet var. Ancak e, çok kısıtlı bir bölgede ve günlük pratikte tomografiyi e, kemik destrüksiyonlu ve pseudotümörlerin tespiti dışında sık olarak kullanmıyoruz. Tabii ki e, hemofilik artropatideki yıldızlarımızdan bir tanesi manyetik rezonans görüntüleme. Manyetik rezonans görüntülemede eklem içi efüzyonu, sinovyal hiperplaziyi, kartilaj hasarını, kemik kistlerini ve dejenerasyonunu başarılı bir şekilde ortaya koyabiliyoruz. Her tetkikin olduğu gibi manyetik rezonansın da kendine göre dezavantajları mevcut. Eğitimli personeldeki kısıtlılık, pediatrik uygulamadaki zorluklar, sedasyon gerekliliği kim yerde ve maliyet ve zaman etkinliği gibi sorunlarımız olabiliyor. Bunda da aynen direkt grafide, konvansiyonel radyografide olduğu gibi e, Hemofili Federasyonu'nun, Dünya Hemofili Federasyonu'nun önerdiği birkaç skala mevcut. Bunlardan geçerli ve güvenilirliği saptanmış olan en eskisi Denver skalası. Denver skalası konvansiyonel radyografideki Petersen skalası gibi aditif bir skala. Yani efüzyon, sinovyal hiperplazi, kartilaj kaybı gibi bulguların hepsini ayrı ayrı değerlendirip puanlıyoruz. Bu puanları toplayarak sonuçta belli bir skora erişiyoruz. Aditif denmesinin sebebi bu. Ee, bu skalada efüzyon, sinovit, hemosiderin birikimi bulguları kartilaj hasarından daha önemsiz kabul ediliyor. En kötü puan on puan ve yüzde elliden fazla kartilaj kaybını ifade ediyor. Ben e, çok özür dileyerek bir noktada hata yaptım. Bunu geri almak istiyorum. Denver skalasıyla biraz önce daha sonra anlatacağım Avrupa skalası bulgularını kar-, karıştırıp e, Farklı bir şeyden bahsettim. Heyecanımdan dolayı, dolayısıyla maruz görün lütfen. Denver skalası aditif bir skala değil, progresif bir skala. Dolayısıyla burada Hilgartner skalası gibi konvansiyonel radyografideki en şiddetli bulguyu, ki burada yüzde elliden fazla kartilaj kaybı en şiddetli bulgu, puanlayarak elde ettiğimiz puanı hastaya veriyoruz ki burada on puan. Diğer skala, biraz önce Denver skalasını anlatırken anlattığım aslında Avrupa skalamasıydı. Tekrar özür diliyorum. Bu skalada da aditif olarak bir sonuç elde ediyoruz. Bulguların hepsini ayrı ayrı puanlıyoruz. Puanlayıp elde ettiğimiz skor hastanın Avrupa skalasından elde ettiği puan oluyor. Ve bulguların birbirinden, örneğin efüzyon, sinovit ve kartilaj hasarının puanlanmasında önemsiz e, değil hiçbir bulgu. Dolayısıyla hepsini e, ayrı ayrı değerlendirdiğimiz için Denver skalasındaki gibi kartilaj kaybı e, üzerinden en fazla puanı verip e, diğer skala, diğer ölçek, diğer bulguları önemsiz addetme gibi bir sorunumuz yok. Yalnız Hemofili Federasyonu ve yapılan çalışmalarda e, her iki çalış, her iki skalanın da geçerliliği ve güvenilirliği eşit oranda bulunmuş. Dolayısıyla her iki skalayı kullanmakta klinisyen olarak bir maruziyet, maruz durum yok. Ee, burada sadece eğer bir yapılacaksa klinik olarak benim tavsiyem kendi adıma e, progresif skaların klinik günlük pratikte kullanımı çok daha kolay. Şimdi gördüğümüz graf, e, M R görüntüsünde sağ ekranın sol ekranın sağ tarafında e, sağlıklı bir kişinin diz M R'ını koronal kesitte görüyoruz. Sol tarafta da hemo-, ciddi bir hemofilik artropati, e, mevcut olan hastanın M R görüntülerini görüyoruz. Burada dikkat çekmediğim istediğim yerler, M R o kadar hassas bir tetkik ki hastada yumuşak doku şişliğini, quadriceps kasındaki, e, ek-, e, kas içi kanamayı, hemosiderin birikimini, e, sinovyal hipertrofiyi ve, e, ciddi kartilaj hasarını başarılı bir şekilde gösterebiliyor. Ultrasondan farklı olarak kemik kistlerini de göstermekte gayet başarılı. Aynı hastanın sagittal kesitte T bir ve T iki sekanslarındaki M R görüntülerini görüyoruz. Burada da, e, gördüğünüz üzere biraz önce, e, ilk başlangıçta hocamın da gösterdiği anatomik olarak ameliyat öncesi ve sonrası artropatik eklemde. Burada M R'da kemik kistlerini ve hasarı hastanın, e, net olarak gösterebilmek adına M R çok başarılı bir tetkik. M R o kadar başarılı ki, e, sıkı bir takip altında, ki hastaların bir bölü üçünün sıkı takip altında, e, profilaksi altında olduğundan bahsetmişti hocam. E, bu bir bölü üçlük içinde yetmiş üç hastanın alınıp Hiçbir kanama bulgusu olmayan, eklemde hiçbir şikayeti olmayan, klinik bulgusu olmayan hastalara M R yapılmış, M R tetkiği yapılmış. Bu hastaların yedisinde subklinik kanama bulguları gözlenmiş. Eklem içi kanama bulguları gözlenmiş. Yani M R hastaların yüzde on altısında yaklaşık olarak hiçbir kanama bulgusu olmayan da bile kanama bulgusunu saptayabilmiş. Peki kontrastlı M R'ın yeri var mı? Çok kısıtlı da olsa hipervasküler sinovyumla kartilajın eklem sıvısının ayrımında evet yeri var. Ancak günlük poliklinikte, pratikte, e, kullanımı çok kısıtlı, yok denebilecek kadar var. Tabii ki günün yıldızı ultrason, günümüzün yıldızı. E, neden? Çünkü ucuz, kolay ulaşılabilir M R'a göre. M R'a göre yine çok hızlı bir şekilde yapılabilir. Ve sinovyal hiperplaziyi, eklem içi efüzyonu tespit etmede en az M R kadar başarılı. Deneyimli ellerde, e, marjinal erozyonların ve sinovyal hiper-, hemartrozun da takibinde M R ile korele bulgular elde edilmiş. Ultrasonun uygulanması konusunda herhangi bir konsensus bulunmamakla beraber hemofilik artropatide, e, önerilen otör, e, toplantılarına, Delphi konsensusuna göre bir, e, yapılan çeşitli iki farklı şekilde uygulanabileceği ifade edilmiş ultrasonun. Ayrıntılı full diagnostik olarak veya hasta başı pratik bir yöntem olarak, yani, e, point of care adını verdikleri hasta başı pratik bir teknik olarak uygulanabiliyor. Ayrıntılı full diagnostik ultrason, e, tercihen bir radyoloji uzmanının, yani bu konuda tecrübeli bir uzmanın radyoloji kliniğinde, e, her bir ekleme yaklaşık otuz dakika kadar süre ayrılarak yaptığı ultrason yöntemi. E, tabii ki günlük pratikte bunu yapabilmek bir, e, klinisyen adına, bir fizyatrist veya bir hematoloji uzmanı adına çok kolay değil. Hasta başı denilen, e, point of care ultrasonsa günlük pratikte, poliklinik şartlarında sıklıkla biraz önce bahsettiğim gibi bir fizyatrist veya hematoloji uzmanı tarafından eklem içi efüzyonun ve sinovyal hiperplazi, hiperplazinin varlığının tespiti amacıyla yapılan ultrason yöntemi. Bunda da bir önceki yöntemin aksine on dakika yeterli olarak görülmekte. Her bir eklem başına tabii bahsediyorum bunu. Ee, her ne kadar biraz önce söyledim otuz dakika çok yüksek, bunu poliklinikte yapamayız desek de Türkiye şartlarında on dakikada bir eklem için tabii ki çok uzun bir süre. Şimdi bu görüntüde, e, hastanın ayak bileği eklemi, her bir eklemin bir görüntüsünü, e, yirmi dakika içerisinde çok fazla anlatamayacağımız için aşina olmak adına veya görmüş olmamak adına sunmaya çalışacağım. E, ayak bileği eklemini longitudinal düzlemde burada gördüğünüz gibi şu anda ultrasonla normal, biraz önce şurada gösterdiğim görüntü normal, e, ultrason görüntüsü, sağlıklı bir eklemde, efüzyon olmayan bir eklemde, e, Tibiotalar eklemi anterior düzlemde longitudinal olarak görüyoruz. Eklemde e, kıkırdak dokusu gayet sağlıklı. Üstte gördüğümüz dorsal tibial arter. Yan tarafta, hemen bir yan tarafta e, ekranın sizlere göre sağ tarafında gördüğümüzde de aynı eklemin eklem içi kanama bulgularının, sinovial hiperplazinin ve hatta belki hemositlerin birikiminin gözlenebildiğini, tespit edilebildiğini gösteren bir ultrason görüntüsü bu. Aynı eklemin longitudinal değil de kısa aksta, transvers aksta görüntülemesinde de kıkırdağın, talus üzerindeki kıkırdağın e, kanamalara sekonder olarak ne kadar hasar gördüğünü ve destrükte olduğunu gösteren bir ultrason görüntüsü bu. Bir diğer ultrason görüntüsü de tabii ki en çok etkilenen hemofilik artropatide morbiditenin en önemli nedenlerinden bir tanesi olan diz eklemi. Diz ekleminde burada dikkatinizi çekmek istediğim konu basit efüzyonla simple efüzyonu, yani basit efüzyonla kanamalı efüzyonu acaba ultrasonla ayırt edebilir miyiz? Ultrasonun burada yeri olabilir mi? E, ki bunun bizim için önemli olduğunu düşünüyorum hemofilik artropatide. Evet, ayırt edebiliyoruz ve çoğunlukla yapabiliyoruz bunu. Basit efüzyon sağ üstte gördüğünüz şekilde sınırları olabildiğince belirgin ve e, ultrasonda anekoik görünümde e, bir görüntü veriyor. Kanamalı efüzyonsa sınırları basit efüzyona göre belirgin e, diyemeyeceğimiz bir şekilde ve görünümü de anekoikten daha ziyade e, daha heterojen, izoekojeniteye biraz daha yakın bir ekojenite. E, burada basit efüzyonla kanamalı efüzyonun e, transvers suprapatellar eklem, şu an gördüğümüz bölge suprapatellar bölge, suprapatellar poş, ayrımının yapılabilmesi açısından ultrasonun yerine olduğunu gösteren bir görüntü bu. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, bir hemen sağ tarafındaki e, görüntüde ise aynı eklemin aksiyel kısa, kısa kesitte, aksiyel eksende e, komprese edilmiş halini görüyoruz. Her ikisi de komprese edildiğinde bir miktar bastırılabiliyor görüntüde. Tabii ki e, kanlı efüzyonda partikül yoğunluğu fazla olduğu için basit efüzyona göre bu komprese edilebilme oranı e, çok daha az. Burada dikkat çekici başka bir nokta, kanlı efüzyonla basit efüzyonu ayırmanın dışında C ve G görüntülerinize dikkatini çekmek istiyorum, dikkatinize. Aynı hastaların aynı kesitte suprapatellar bölgede sagittal kesitte T bir sekansındaki görüntülerini görüyoruz. Her iki e, sıvı da Görüldüğü üzere hiperintens görünümde. Ve, e, bu intensiteler arasında ultrasondaki ekojeniteler arasındaki farkın tam aksine bir fark yok. Bu da, e, M R'a göre ultrasonun kanlı ve, e, kanlı efüzyonla basit efüzyon ayrımında ne kadar etkin olabileceğini gösterirken bizim gold standart tetkikimiz olan M R'a göre bu konuda da üstün olduğunu gösteriyor. Bunun önemli bir bulgu olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu slaytı, e, özellikle koymak ve anlatmak istedim. Her ne kadar biraz hızlı gitmeye çalışsam da en azından bu, e, konuyla ilgili akılda kalıcı olduğunu, kal-, kalması gerektiğini düşünüyorum. E, diğer kesitte de D V H merak edilebilir. Aynı eklemin bu sefer koronal kesitteki ve T iki sekansındaki görüntü, T bir sekansındaki görüntüleri, e, hipointens olarak görünüyor. Bunun, e, şu anda bu konumuzla ilgili çok ayrıntılı bir, e, anlatımına ihtiyaç yok. Ayak bileği eklemini konuştuk, diz eklemini konuştuk. Ultrasonda tabii ki bir diğer eklem kanamalarda karşımıza çıkan dirsek eklemi. Dirsek ekleminde burada gördüğümüz sol üst köşede bize göre eklemin uzun aksında koronoid fossayı görüyoruz. Koronoid fossa sol üstte A ile belirtilen resimde gayet sağlıklı. Herhangi bir eklem içi kanaması yok. Kıkırdağı görüyoruz ulnanın üzerinde, ee, ve fossada, fossanın üzerinde de gördüğümüz triceps kası, kas içi bir kanama yok, hemosiderin birikimi yok, sinovyal efüzyon yok. Sağlıklı bir eklemden hemen sağ tarafa geçtiğimizde ise sinovyal efüzyonun neden olduğu eklem kapsülündeki distansiyonu, gerilmeyi, e, yer yer hemosiderin birikimini, hatta, e, bu iki hasta farklı hastalar, sağlıklı ve sağlıksız olarak anlatıyorum. E, birçok bulguyu basit bir ultrason tetkiğiyle bir açıdan kemik yapılar bize engel olamadan dirsek ekleminde dahi gözlemleyebiliyoruz. Birazdan bahsedeceğim. Power Doppler ve Color Doppler'in acaba bu monitorizasyonda, e, artropatinin gözleminde bizim için önemi var mı? Evet, kısıtlı olsa da aynen kontrastlı M R gibi yeri var. E, kontrastlı M R'daki mekanizmayla sinovyal hipertrofi ve vaskülarizasyonu bize daha ayrıntılı gösterebilmesi açısından nasıl etkinse kontrastlı M R, Doppler, özellikle de Power Doppler'de sinovyal hipertrofiyi, aktivasyonu, e, aktif sinovyal, e, inflamasyonu gösterme açısından önemli. E, günlük pratikte ise kullanımı yok denecek kadar az.
Biz ultrasonla ilgili bulguları nasıl M R ve konvansiyonel radyografide dokümente etmek adına bir takım skalalar kullanıyorsak ultrasonda da kullanıyoruz. Burada kullandığımız skalada e, Hemofili Early Arthropathy Detection with Ultrasound, kısaca HEDAS skorlaması. HEDAS skorlaması da e, yine aditif bir skorlama. Sinovyumu, kartilajı ve kemik yapıyı ayrı ayrı değerlendirerek, ayrı ayrı puanlayarak her bir eklem için ayrı bir skor elde ettiğimiz bir puanlama. HEDAS'ın e, devamında yeterli gelmemiş olsa gerek ki daha ayrıntılı bir e, skorlama sistemi de e, yeni değil ama HEDAS'a göre daha yeni bir skorlama, JADE skorlaması. Eklem doku aktivitesi ve hasar değerlendirmesi olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. HEDAS'tan farklı olarak JADE skorlaması sinovyal kalınlığı hafif, orta veya ağır olarak değil, kantitatif bir değer olarak ölçüyor ve skorluyor. Aynı zamanda günlük pratikte yeri olmadığını düşündüğümüz, sık kullanılmayan e, Doppler ultrasonda, özellikle Power Doppler ultrasonu da e, eklem sağlığının değerlendirilmesi ve skorlamasında bir antite olarak kullanıyor. Sinovyal hipervaskülarizasyonun gösterilmesinde evet Doppler ultrasonu kullanabiliriz. Biz e, günlük pratikte bahsettiğimiz M R, ultrason, grafi, evet bunları hepimiz biliyoruz ama acaba e, hemofilik artropatinin değerlendirilmesinde e, yeni araştırmalar, yeni tetkikler var mı diye baktığımızda karşımıza kontrastlı ultrason çıkıyor. Kontrastlı ultrason da e, mikrobubble'lar verilerek damara, daha sonra bunun mikrovasküler düzeyde ultrasonla incelendiği bir tetkik. Evet, etkilenme bakılmış, çalışılmış, klasik konvansiyonel ultrasonla karşılaştırılmış ve e, sinovyal hipertrofinin vaskülarizasyonun gösterilmesinde konvansiyonel klasik grey ultrasona göre daha başarılı görünmüş. E, tabii ki bunlar şu anda klinik pratikte kullandığımız yöntemler değil, e, elde edilebilen, çok ulaşılabilen yöntemler ve e, uygulaması pratik olan yöntemler de değil. Bir diğer farklı yöntem, e, bu da M R'da çalışılmış. Kıkırdak dokunun su, fibröz doku ve demir içeriğine hedefine yönelik M R mapping görüntüleme yapılmış. E, bu da daha çok tabii ki klinik araştırmalarda, e, kullanılmak üzere yapılan bir çalışma. Ama daha ayrıntılı ben kartilaj hasarını görmek istiyorum diyenler için yapılabilir. Bu da yeni bir çalışma sayılır. iki bin yirmi üç tarihli. E, M R mapping'in de özellikle T iki sekansında konvansiyonel M R'a göre, e, kartilaj hasarını göstermede çok daha başarılı olduğu gözlenmiş. Ben, e, olabildiğince sürçülisan etmemeye çalıştım. E, ettiysem, e, affola. E, sabrınız için çok teşekkür ederim.
Güzel sunumu için Taner hocamıza teşekkür ediyoruz.